Evet abi hoş geldin.
Muhammed abi hoş bulduk.
Şimdi eee, buradaki altı tanesi bizim bildiğimiz gebe abi.
Evet abicim.
Şunu zaten sen kontrol etmişsin ama yine de biz tekrardan bakalım.
Tamam.
Eee, bir de şu bir tane sana videosunu mu atmıştık hangisi? Hayvanın bir hafiften bir öksürüğü var.
Evet.
Bir de eee, diğer hayvanlara göre yeme içmesi biraz daha zayıf diyor şu.
Hmm, şunun değil mi?
Ha şunu. Biraz daha yeme içmesi zayıf diyor Adem abi.
Hmm.
Tam iştahlı değil diyor yani.
Ha bunun tamam. Bunun da ge Aa, şu gebeliğe de bakılacak tabii onun değil mi abi?
Abi buradaki baştaki e, düve hariç hepsi buzlacı.
O düve hariç.
Ha bunun yavrusu var ya. Yok nerede o?
Ha ha ha.
Şu, şurada bak yerde yatıyor bak sağında.
Ha ha yerdeki düve hariç.
Ha bir de şu baştan ikinci hayvanına bunun yavrusu var ya abi. Şu baştan ikinciyle onun yavrusunun boynunda bir kaşıntı gibi bir şey varmış yani.
Ha ha. Şunla bunun yavrusu yerde yatan.
Ve o, şu yerde yatan var ya.
Tamam.
Onun boyunlarında bir şey varmış abi.
Tabii ki abi. Şimdi Muhammed abi başlıyoruz. Evet Muhammed abi. Şimdi yaptığımız şey anlatayım mı sana?
Anlat.
Gebelik muayenesi. Gebelik muayenesi nedir? Abi rektovajinal yöntem dediğimiz böyle arkadan rektum var ya kıçtan girerek el yordamıyla bu büyükse bu büyük ileri gebe bu galiba sekiz aylık falan mı?
Vallahi hepsini sen de olmadı abi.
Öyle değil mi? Bu yedi buçuk sekiz aylık falan olması lazım bunun. Bu büyük. Bu bundan çok büyük.
Büyük.
Bu ultrasonun ekrana da sığmaz.
Allah Allah.
Hı? Ne, net gebe bu.
Tamam bunun gebe olduğunu zaman Adem abi zaten sen olmadın.
Evet değil mi? Ha.
Diğerine yandakine sen olmadın.
Tamam. Değerli abi bu en az sekiz aylık falan gebe olması lazım.
sekiz aylık gebe.
Evet.
Tamam.
Hiç ultrasona gerek yok.
Tamam.
Mehmet abi yan tarafa geçebileceğim mi? Bak bu hayvanda da Muhammed abi şu şeyler var. Kıl dökülmesi var galiba değil mi?
Ya boynunda dedi.
Boynunda.
Bir de onun yavrusu var ya şu.
Hmm.
Boynunda bir kaşıntı gibi bir şey var dedi.
Abi evet ya. Bu neden oluyor? Bunlar da bit akarına bak. Ya şu şey giyiyor da şu doğum önlüğünü hayvan çok korkuyor.
Bit mi pire mi ne abi?
Abi bit olur. Kış aylarında bu bit akarı dediğimiz şeyler var. Ona bağlı kıllarda dökülme oluyor böyle kaşırken. Bunun yolu da şey sırttan dökme ilaçlar var.
Dış parazit.
Hı hı, dış parazit özellikle gebelere tavsiye ettiğimiz solüsyonlar var abi. Sırttan bir baş, e, ense kökünden bir başlıyorsun. Kuyruk sokumuna kadar süre süre yağlı bir e, şey e, preparat yani ilaç onlar. E, derindeki yağ tabakasından bütün vücuda yayılıyor iki üç gün içinde. Ama yıkamayacaksın, su sürmeyeceksin. Onu kullanınca.
Tamam.
üç gün su sürmeyeceksin. E, yani o şekilde özellikle bitlere ve kenelere, sokucu bitlere, kenelere çok faydalı.
Tamam. O dış paraziti yapacağız yani biz.
Tabii tabii. Yani o daha iyi abi. Çünkü iğne olayı e, biraz sıkıntı olabiliyor ya.
Gebe olduğu için mi?
Gebelikte belli olmuyor. Bazen yavru atmaya falan sebep olabilir. Nadir de olsa.
Ha, an
Nadir de olsa bak. İlla ki yavru attırır demiyorum ama ufak bir ihtimal var.
tamam. Tamam ufak da olsa biz riske girmeyelim.
Allah muhafaza. Hı hı. Dur bakayım ya.
Oo.
Hayır önemli önemli değil. Tamam dur dur. Mehmet abi sen bunu tutamadın değil mi?
Oo tekme atıyor abi.
Evet bu vuruyor. Tutabilirsen bunu tut abi ya. <coughs> Bu onun gider, onun kadar şey, uysal değil bu. <laughs>
Bunu biz geçen sene almıştık abi. Bunu ha, ha, sen de gelip kontrol etmiştin ya. sekiz aylık gebe diye almıştım ben bunu.
Bu, bu muydu o ya?
Ha bu işte sekiz aylık gebe.
Ha, yavrusu da şu.
Ha, yavrusu da bu.
Tamam.
Yani buraya geldikten bir buçuk ay sonra doğurdu bu.
Aşağı yukarı sekiz aylık gebeymiş, doğru. Bilmiyorum, tutamıyorsun değil mi? Kabak ya şimdi.
Eğiyor hem boynunu da.
Tamam, sıkıntı yok, dur bakalım.
Dur bakalım.
Bunu ne zaman topladık biz bunu ya?
Abi hatta sana biz video çekmiştik de. Şimdi videodan bakmam lazım.
Anladım. Ha, bu Adem abi varken bunu biz topladık biz bunu.
Ha, üçümüzdük zaten.
Doğru. Sev sev abi, sıkıntı yok. Tamam, sıkıntı yok. Rekto vajinal yöntemle gebelik muayenesi dedik. Bu da gebe. Hiç e, ultrasona gerek yok.
Tamam.
Yaklaşık ne kadarlık bu? Bir bilgin var mı? beş aylık falan mı?
Abi ancak YouTube açıp videoyu ne zaman paylaştık onu tarihinden.
O zaman şöyle söyleyeyim ben sana.
Ama Adem abi bunun notlarını almıştır.
Adem abiye soralım. Bak bu hiç gebelik bakılmadıysa bunu ben topladım değil mi?
Sen de olmadın.
Doğru.
Video işte video çektiğimiz inek bu.
Şunu da ben topladım. Ha bu video çekilen mi şu mu yoksa video çekilen?
Hayır video çekilen bu şu an senin kontrol ettiğin.
Ha bu daha önce değil mi? Videodan önce.
Tabii o benden önce sen olmadın onu.
Ha, o zaman abi sanki beş buçuk yani beş, beş buçuk aylık falan bu.
beş beş buçuk aylık gebe.
Evet. Gebe, net gebe.
Çok güzel.
Şimdi makineyi sana göstereceğim ufaklardan.
Çok güzel.
Şimdi bunların hepsine bakıyoruz değil mi abicim?
Evet abi şu düve <laughs> hariç.
Şundan başlayalım mı?
Evet başla abi. Zaten o en yakın gebe diye onu, onu öyle aldık biz.
Tamam. Mehmet abi şundan başlayalım. Tamam, başına geçelim.
Bu ne lan? Niye korkuyor bu ya?
Bundan biraz korkak ama dikkat et. Dur. Bak gözüne. Ha, değil mi? Tamam.
Şimdi hayvanlar buraya geleli çok olmadı. Toplasan ne kadar oldu bunlar alalı? iki üç hafta.
Tamam. Anca oldu değil mi?
iki hafta falandır herhalde ya tahminen.
Tamam.
Zaten e, bunlardan bir tanesine sen bak. Aa, buna bakmışsın galiba.
Nerede bakmışım?
Gürkan'dan aldım bunu.
Ha Gürkan'dan mı aldın? Tamam.
Gürkan senin baktığını söyledi.
Tamam doğrudur. Bu ne kadarlık dendi abi?
Bunu mu Gürkan'dan aldım ya?
Büyük mü?
Galiba buydu ya, Gürkan'dan aldım. Aynen bu olma. Ha ha bu bu.
Sıkıntı yok. Ben sana ultrasonda da şeyi göstereceğim şimdi nasip olursa. Ultrasondan da el yordamı ile rektovajinal muayene ile gebelik tanısı diye geçiyor. Muhammed abi kısacası elden gebelik muayenesi yani.
<laughs> Tamam. Benim anlayacağım şekilde.
Ee, yani anlayacağım şekilde bu ne biliyor musun? El yordamıyla gebelik kontrolü. Şimdi bunun içinde ultrason olduğu zaman ultrason ultrasonik görüntüleme ile yardımını kullanarak yapıyoruz diye geçiyor. Ultrason görüntüleme cihazıyla gebelik muayenesi diye geçer. Ama bu Ahmet abi bunu aşağılarda buzağı büyük ihtimal ya. Şimdi bak aşağıda olduğu zaman ne oluyor biliyor musun? altı aydan büyük diye geçer. Bizim literatürde. Hakikaten de öyle galiba. Siz bunu ne kadar ki aldın bilmiyorum ama
Abi e, bunun günü yakın dedi. Diğerlerini aldığımızda yedi ay ve üstü.
yedi ay ve üstü.
Evet diye aldık ama tabii aralarında on gün yirmi gün şaşma payları var mı? Var.
Var değil mi?
Ahmet abi, şimdi bu hayvanlarda, şimdi bununla gebelik muayenesinde şöyle bir sıkıntı olur. Ultrasona tamamen ekran sığmaz. Benim elim de yetişmiyor aşağı. Bu hayvan ileri gebe. Ama ben sana şu kadar tarif dersem yalancı çıkarım. Ama ben sana yedi aylık, ya bunlar da ufak inekler ya. Çok yanıltıyorlar adamı.
O alet nerede abi şu anda?
Bak şurada görüntü alıyoruz. Bak burada bir probe var.
Ha sen onu da ha.
Tabii tabii probe var abi burada. Bu ses dalgasını görüntüye çeviren cihaz bu.
Ben zannediyorum karnına falan tutacaksın onu.
Hayır hayır hayır. Normal şey, elden bakar gibi abi. Onun bir sıkıntı yok yani.
Ha, ben onu karnına tutacağım zannettim ya.
Tabii o probun ses dalgasını görüntüye çeviriyor abi. O yüzden radyasyon veya böyle X ışını falan olmadığı için zararsız bu.
Anladım.
Yavruya falan hiç zarar vermez. Hani röntgen gibi falan değil yani.
Tamam.
Radyoaktif ışın veya madde yok. İşte bu bizim çok kafamızı karıştırıyor Muhammed abi ya. Ufak hayvanlarda gebelik muayenelerinde sıkıntı oluyor abi. Kendi çok büyük değil ya. Mesela bak şuna nasıl sekiz aylık beş aylık tık da dedim ya.
Aha.
Bunlara diyemiyorum. Çünkü mesela beş aylık gibi ama halbuki yedi buçuk aylık inek ufak ya.
Ha.
Ya buzağı ona göre oluyor.
Genelde bu yerli hayvanlardan böyle oluyor.
Çok sıkıntı çekiyoruz abi ya.
Yerli hayvanlarda değil mi?
Ha, aynen öyle. Ha, gebeli gebe. Yani ben sana şunu söyleyeyim. Bu altı aylıktan büyük diyeyim ben sana. Sen net sekiz aylık yedi aylık diyemiyorum şu anda. Çok yanıltır adamı.
Valla e, sekiz aylık civar, sekiz ayını geç dediler bana.
Hmm. Ya karnına bakarsan öyle duruyor hakikaten.
Ya zaten iş, bu aldığımız dört tanesinin içinde en çok karnı şişkin ve aşağı çökük olan bu.
Bu çökükse biliyorsun. Ben dokuma, dokunamadığıma göre bayağı buzağı aşağıda. İşkembenin altına girmiş.
Vallahi abi kurbana yetişecek diye hepsine o şekilde konuştum ben.
Anladım.
Biz dedim buzağlarını alacağız, hayvanları kurbana vereceğiz dedim ben.
Anladım. Öyle konuştuk da.
Böyle konuştuk.
Bu da mı Gürkan'da?
Yok. Ee, hep dördünü de farklı yerden aldım abi.
Anladım. Anladım. Bunda beş aylık falan mı dendi?
Abi burada yedi ayın altında kimse bir şey söylemedi. Herkes yedi ay ve üstü. Birisi de yedi ay, birisi de yedi buçuk ay.
Ha. Bak buna, evet buna öyle diyebiliriz abi. Bu hakikaten işte değil mi sen inek ufak olunca kafa buysa abi bu yedi, altı buçuk yedi aylıktan büyük bu. Altı buçuk yedi.
Tamam. Tamam.
Bu tamam. Şu, şu da yedi aylık gibi geldi bana. yedi, yedi buçuk gibi geldi.
Tamam. yedi kurbana ve altı ay.
Yani gerçi altı aylık olsun yetişiyor her türlü, doğru.
Yok, yedi ay, yedi ay ve üstüyse yedi ay ve üstü hepsi yetişiyor.
yedi ayda daha rahat yetişiyor. Müthiş. Bu da var değil mi abi?
Bu biraz, ha, o da gebe abi. O da biraz aksama.
Aksi derken?
Çok e, hem e, öksürüğü var ara ara. Bir iki defa ben de duydum. Çok öyle aşırı sık değil.
Hmm. Hı hı.
Ama Adem abinin demesine göre diğer hayvanlara yeme içmesi bir tık daha zayıftı. Yani iştahsız yiyor diyor.
Anladım.
Ama bir de bu ot seçiyor. Geçen gün abi dedim deneyelim dedim. Başka bir ot getir dedim. Bunu hakikaten o otu yedi.
İşte demek ki yem seçiyor hayvan. Şey seçiyor. Ee, bundan tutabiliyor musun abi?
Durmuş ya.
Bak bunun dal falan yok. Çok sıkıntı olmaz sana o. Sen neler tuttun?
Bu biraz çok ürkek abi, ürkek. Korkak yani.
Sen neler tuttun? Bunu zaten tutarsın ya.
İnşallah.
altı yüz kilo dana tutmuş adam bu ya burnunda.
Mehmet abi yapar ya.
Biraz gazlarsak olur o iş.
Gazla mı çalışıyor benzinde Mehmet abi?
Abi. Mehmet abi fabrika çıkışı L P G.
Abi hiç gerek yok. Belki de uslu duracak, bilemiyoruz ki.
Abi bravo sana be. Bravo sana. Öksürüğünün sebebini
Doğru, belki de duracak.
Belki de duracak.
belki de.
Durmazsa tutalım.
Tamam. Şimdi bu çok ufak. Mehmet abi çok ufak buzağlar, şeyler, inekler. En sevmediğim gebelikler ya. Yani şunlardan milimetrik söylerim sana ama bunlar böyle oldu mu? Yani zaman çok şaşıyor abi ya. Bak kocaman buzağı var buna göre bu. Bu da büyük buzağı.
Allah Allah.
Bak bu da bir dakika.
Kaç aylık?
Hemen bakalım abiciğim. Baksana bu da geriliyor aşağı doğru. Bak kocaman buzağı var dedim. Buzağı nereye gitti? Bak. Buna göre büyük bu. Buna da altı aydan büyük demem lazım benim sana. Bu görüntüyle, bu şeyle. Evet. Hani şöyle söyleyeyim, dört beş aylık değil, üstü.
Tamam.
altı aylık olur, yedi aylık olur.
Tamam. Anladım.
Ha.
Kurbana yetiş.
Hepsi kurbana.
Bunlar yet bak yani bu bak bu ineklerin hepsinin kurbana rahat doğumlarının iki, iki buçuk, üç aylık olma, yani tahminim olması gerekiyor.
Tabii biz biz de öyle dedik.
O da yeter zaten.
Hani üç ay emzir, emzirelim.
Çünkü biliyorum yani yok ilk abi şey olarak iki aylık yetiyor benim bildiğim. altmış gün olsun ve yani dini açıdan öyle diyorlar.
Anladım.
Hatta kırk gün değil mi abi?
Abi zaten şu anda altı aylık gebe bile olsa hepsi sıfıra sıfır yetişiyor.
Yetişiyor. Tabii tabii üç aylık oluyor bu zaten, doğru.
Ha? Bunun da boynunda bir şey var dedi.
Evet aynı şekilde abi.
Onun yanındaki de gebe abi. Ona bakmadan
Aynı şekilde baksana.
işte artık bir ilaç mı versin, ne veriyorsun, bir şeyler versin dedi.
Tabii ilaç onu ayarlayacağız. Bir de bu kaldı değil mi şimdi?
Ha bu da o da gebe abi.
Tamam. Şimdi ona öksürüğü için e, ben şurup gebe çıktığı için şurup tavsiye edeceğim.
Bunu en son konuşuruz abi. Şunun gebeliğini de aradan çıkaralım bunu.
Tamam. Tabii. Hı-hı. Çok güzel. Bu da ufacık değil mi?
Bunlar kurbanlık olarak iyi gidiyor değil mi Muhammed abi?
Abi şimdi işin açıkçası söyleyeyim ben sana.
Evet.
Şimdi köylerde kalkıp da millet mesela geçen sene yirmi beş bin lira verip de insanlar kurban yapamadı.
Doğru söylüyorsun.
Şimdi tosunlar, danalar biliyorsun pahalı.
Çok pahalı.
Böyle yerli inek. Onlar ucuza kaçıyor ya abi. E millet de ne yapsın?
Kesinlikle. Kesinlikle öyle.
E biz de dedik yerli inek alalım. Buzağısını alalım. Gebe olsun hayvan.
Doğru, doğru.
Buzağlarını ben satarım zaten.
Doğru, doğru, doğru diyorsun.
İnekleri de kurbana veririz. Millet de ucuzdan kurban yapsın.
Mantıklı vallahi, helal olsun sana. İnsanlar içinde.
Abi sen onun, heh, onu bu tarafa kovala. Benden kaçıyor da olabilir o.
Tamam abi, olur.
Nasıl yapacağız?
Abi onun şunu kıçını atarsan bu tarafa, onu, o da onu bunun kıçını buraya atacak.
Tamam abi, olur. Tamam. Aa, bir dakika dur. Şöyle yapalım.
Ben hiç yardım edemem size.
Yok hayır, sıkıntı yok. Şöyle yapacağız.
Kolumdan dolayı.
Problem değil. Şöyle yapacağız. Gel kızım. Gel kızım. Gel kızım. Gel kızım. Ya sen nereye gidiyorsun kızım benim? Ha? Mehmet abi rahat mısın sen? Ha, ben de rahatım.
Rahat rahat rahat.
Mehmet abi tut, bence tutman gerek kalmayabilir ya.
Yok, tuttuk zaten.
Bak Muhammed abi, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Sen bu, bu tekme salladı ama bak bunlar çok aslında uysal olur. Bunlar çok tehlikeli.
Yerlem tehlikeli.
Oo, ben bunlardan göğüs kafesine çok tekme yedim. Öldürüyordu bir tanesi, şöyle bir tanesi beni.
Ne diyorsun ya?
Bu şekilde bir abi gördü işte. Yanımdan geçti, sıyırmadı. Ya sana dedi ki bak ben görmedim tekmesini. Mehmet abi dedi ki eğer sana gelseydi dedi. Arkada çelik kapı vardı. Çalıp kapıdan bir ses çıktı. Son adama.
Allah korumuş.
<laughs> Ö- ölürdüm belki de. Bu çok büyük gebe.
Ha?
Bu büyük gebe.
Büyük gebe.
İleri gebe bu. Yani her zaman dediğim gibi altı aylık üstü. Bak net konuşmuyorum. Dikkat ettin mi? sekiz aylık diyerek demiyorum sana. altı aylık üstü.
Anladım.
Aha, bu da tamam. Gebe.
Tamam. Burada
Ultrasonda bir dakika göstereyim. Gel bir kamerada ultrason göstereyim.
altıda altı gebe.
Kamerada
Maşallah süper.
Tamam, sen ultrasona resim kitleyebiliyor musun?
Tabii şimdi çekersem kilitlerim Mehmet abi. Şimdi olacak ama sana zahmet.
Ya gir gir bakalım bak, belki duracak.
Tamam. Ultrason tabii resim şey yapıyorum abi. E, freeze yaparım.
Soralım bakalım. Yapay zekaya da soralım.
Tamam, bunu da sor. Hatta bak. İşte dedim ya abi, çok büyük gebelerde ultrason hiç anlamlı değil. Neden dersen e, şeyler çok güzel oluyor. Ufak gebelerde güzel oluyor. Büyük gebelerde gereği yok ultrasonun. Baksana buzağa dokunuyorum ama yavru suları. Bak şu kadar. Çektim mi abi?
Merhaba, sana nasıl yardımcı olabilirim?
Sen
Ekranda bir ultrason ultrason gör Evet, ultrason görüntüsünde bir şeyler var gibi.
evet, ekranda ne görüyorsun?
Nasıl yardımcı olabilirim?
Ultrason görüntüsünde göre sence bu hamile mi değil mi?
Tam olarak emin olamam ama bir veterinerlerin değerlendirmesi daha doğru olur.
<laughs> Zaten zaten şu anda yanında veteriner var yani.
Niye böyle oldu?
Sen şu görüntüye bak, iyice bir bak bakalım. Sence bu hayvan hamile mi değil mi?
Ultrason görüntüsünde bazı belirgin yapılar görülüyor ancak kesin bir şey söylemek zor.
Bravo vallahi.
Veterinerin yorumunu almanız daha doğru olur.
Bravo. Çok güzel konuşuyorum ha. Takdir ettim abi.
Hayır, yine de ben senden bir tahmin bekliyorum. Yani ekrana iyice bak. Gerekirse resmini çek ama bana burada hamile mi değil mi? Bana bunun cevabını ver.
Görüntüye bakarak kesin konuşan doğru olmaz. Veterinerin yorum yapması daha sağlıklı olur.
Tamam, ben yine de senin yorumunu merak ediyorum.
Görüntüde bazı yapılar görülüyor ama hamilelik olup olmadığını net söylemek zor. Veterinerinizin yorumunu almak en doğrusu olacaktır.
Ali abi sen bunu rüşvet mi verdin? <laughs> Ne yaptın? Bu haber bu bu habere vet, habere veterinere git diyor bu.
Abi <laughs> abi şu <laughs> aynen şu kotilodon korunkul dediğimiz yapılar abicim. Bunlar patates gibi olur. Bunlar gebeliğin devamını sağlayan progesteron salgılar. Bunların büyüklüğüne göre bu sekiz ayla yakın.
sekiz aylığa yakın.
Büyüklüğüne göre, çünkü bunların santim olarak üç santim geçtikten sonra artık ileri gebedir bayağı bir. üç santim var yani onlar.
Tamam.
Hani onu da insanlara izah edelim.
Tamam abi.
Başka bir isteğin, arzun.
O zaman alt, altıda altı burası.
Yani üç aşağı beş yukarı doğru almışsın gebelikleri.
Yok yok, altı hayvanı altısı gebe.
Tabii hepsi gebe. Ha, boş yok.
Hepsi gebe. Tamam.
Zaten ufak düve boş. O zaten düve.
O zaman sekiz aylık o.
Ha. Şimdi yani altta altı abi.
Evet. Şimdi şimdi şunun e, ara ara öksürmesine ne yapacağız?
Maksimum.
Ve bunun e, iştah problemi.
Evet. Tamam. Bunu ara ara öksürmesine çok güzel. Bu hayvan ileri gebe, yakın gebe olduğu için. Şimdi ben Şimdi e, ben Adem abiyle konuşacağım abi. Bunun şurupları var, tamam mı?
Tamam.
Bronş açıcı. E, şöyle anlatayım. Bronş arasındaki moleküller var. Orayı açan, nefes almasını rahatlattıran ve balgam attıran şuruplar var. Kurbanlık hayvanlarda çok ideal olur o. Gebeyse bir de. Şimdi normalde antibiyotik falan vurulur ama biliyorsun gebe ya.
Evet.
Yani vurup da şey yapmayalım abi.
Tamam abi sen yok yok.
Ters bir şey olmasın. Ben o şuruptan tavsiye edeceğim ona. Zaten o ilacı da benim dükkana bir gün motorla gelecek Allah'ın izniyle. Hem kene ilacı hem de şurup vereceğim ben ona.
Ha şimdi bu akşam değil.
Hayır hayır.
Tamam.
Aha.
Tamam.
İştah içinde o da onda aynı zamanda iştah açıcı okaliptüs yağı falan var. Öyle bir özelliği de var o şurubun. Çok güzel yani.
Tamam. O zaman bizim Allah tekme atabilir, ben bir de sakatım ben.
Aha. Ama dikkat et. Abi sen gel böyle.
O zaman senin şu anda bu akşam burada uygulayacağın herhangi bir ilaç tedavi vesaire yok.
Ee, yani yok. Bir de şey dedi.
Tamam.
Mesela iyi olur.
İlaçları Adem abiye vereceksin. Tamam.
Ha.
Tamam. Tamam.
Şey zaten solüsyon. Bit için olan dökme.
Tamam.
Ee, neden dökme? Ee, yani gebelik var. Bir de buna da dökme, bunu da yapar zaten. Sırttan dökme solüsyonlar var. Belki görmüşsündür. Hani var ya, alıyorsun bazen sen de hayvan kene ilaçları diye geçiyor meşhur.
Hı hı.
Biliyorsun sen onları.
Tamam tamam. Ne, aha, aldım ya eczaneden.
Ha, arıktan alıyor, aldın birkaç sefer.
Bizim oradaki eczaneden almıştım.
Ha, onların muadilleri vardır. Bitte iyi olan falan onlardan vereceğim.
Tamam.
Bir de abi nasip olursa şuna e, akciğer için bir de iştah artıcı bir şurup vereceğim abi.
Tamam.
Aha, dükkanda, klinikten bunu Adem abi tedarik edeceğiz inşallah.
Anlaşıldı. Tamam. Tamam. O zaman burada işimiz bitti.
Abi Allah'ın izniyle başka bir isteğin yoksa
Yok, sadece o işte onları söyledi. Bir de bu. Başka bir şey yok.
tamam, yani onlar büyük ihtimal
Yine aynı şekilde bak ana, anası gibi bu da.
Aynı işte o dedin ya boynunda.
Evet, o iki ihtimal var. Yani genelde bunlar görünmeyen bit, çok ufak bitlerin yaptığı o kıl dökülmesi. Veya e, ikinci ihtimalle uyuz oluyor ama uyuz olsa o çok yayılırdı yani bu zamana kadar. Böyle komple bir de yüzden başlar genelde mantar, uyuz.
Anladım abi.
Ya ayaktan ya yüzden baş, çok başlar.
Tamam, anlaşıldı.
Bunlar da boyundan olduysa genelde bit kaynaklı oluyor abi ya.
Tamam abi, eline koluna sağlık abi.
Abi ne demek?
Görüşürüz.
Başka bir isteğin arzun var mı?
Canının sağlığı abi. Hadi gidelim bir kahve içelim.
Abi tamam abi hiç. <laughs>